Öncelikle herkese merhaba. Ben Zeusdurden. Bugün konumuz Raziye'nin ölüm anı. Biliyorsun internette çok dolaşan bir video. Bir video insanlar Azrail'in canını aldığı an zannediyorlar. Ama videonun aslı öyle değil. Hemen açıklamaya geçelim. İnternette sosyal mecralarda Raziye'nin ölüm anı diye videolar dolaşıyor. Ölüm anında Azrail'i gördüğü iddia ediliyor. Ve yahut ölüm melekleri. Neyse ben de şu konuyu araştırdım. Gerçeklik payını gözden geçirdim. Hem tıbbi olarak hem de dini olarak. Ailesine kadar derin bir araştırma. Birinci olarak video çeken ne ablası ne de bir yakını. Hastane çalışanı ve yahut hemşirelerden biri. İzinsiz bir şekilde çekilip yayıldı. Zaten Raziye'nin ailesi davayı açtı. Ben şu konuda bunu demek isterim. Paylaşan insan paylaştığı zaman trendlere çıkacağını ve yayılacağını hiç düşünmedi mi? Ailesinin bunu görüp üzüleceğini hiç düşünmedi mi? Zaten kızı görüp bu durumdan şikayetçi oldu. Ailesi davayı açtı. Umarım hak ettiği cezayı alır. Bizim halkımızda empati diye bir şey yok. Yani bir insanın acısını empati kuramazlar. Bunun yayıldığı zaman neler olacağını, kimlerin kullanıp suistimal edeceğini hiç fark etmezler. Zaten bugün ülkemizdeki sorunların çoğunluğu da bu. Empati kuramamak, birinin derdini anlayamamak. Bu kısmı uzatıp keyif kaçırmaya gerek yok. Biz açıklamaya geri dönelim. İkinci olarak tıbbi yönden Raziye kanser hastası. Kanser beyne etki ettiği zaman delirium sorunu ortaya çıkıyor ve hayal görmeye başlıyor. 3 tane delirium tipi var. Hipoaktif delirium. Bilincin durumunun uykuyla meyilli olduğu, hastanın etrafa karşı kayıtsız ve ilgisiz göründüğü, hareketsizlik ve azalmış motor aktivitenin olduğu delirium türüdür. Hiperaktif delirium. Muhtemelen en kolay tanınan tiptir. Hastanın yatağında duramadığı, hareket etmesinde artış olduğu, bunaltı ve sıkıntı içinde olduğu, ajitasyon ve hızlı ruh hali değişikliği görüldüğü, hayal görme gibi eylemlerin olduğu delirium tablosudur. Karma delirium, hipoaktif ve hiperaktif deliryumun belirtilerinin bir arada görüldüğü ve yer değiştirdiği delirium tablosudur. Ve bilindiğine göre en çok belirti gösteren ve en çok teşhis konulan tür budur. Şimdi fark edildiği gibi Raziye ablamızdaki hiperaktif delirium olabilir tıbbi yönden, ama konuyu daha iyi anlamak için kızının anlattıklarını da dinlemek lazım. Kısaca dini gözle de bir gözden geçireceğim. İslam dininde siyer kitaplarında yazan, yani hadislerdeki şudur. Bir insan öldüğünde nereye gideceğini görebiliyor. Cennete gidenler mutlu ve huzurlu, cehenneme gidenler ise korku dolu bir sıfata sahip oluyor. Şu şekilde iletmem gerekirse ölüm anında çekilen bir video değil. Yani bu konuyla alakasız. Hastalara morfin de verilebiliyor. Morfin göz büyümesi, hayal görme gibi yan etkiler bırakabiliyor. Zaten fark ettiyseniz göz bebekleri normalden daha büyüktü. Neyse ben kızına ait bir video gördüm. Açıklama yapıyordu. Açıklama kısaca şu. Videonun çekildiği tarih 18 Nisan 2020. Raziye ablamızın öldüğü tarih 21 Mayıs 2020. Yani Azrail'i gördüğü diye bir şey ortada yok.